Kardeşlerim merhabalar. Her türlü e, her türlü e, iddia ediyorum. Her türlü fitne ve fesadı e, ve Türkiye'deki kaosu, sıkıntıyı biiznillah, yani Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle durdurabilirim. Yani şöyle durdurabilirim. Yani benim istediğim insanlar e, bir araya gelirse ülkedeki kaos ve fitne durdurulabilir. Ki e, bahsettiğim insanların bazılarının isimlerini burada sizlere e, açıkladım, e, ifşa ettim. Şimdi e, Kemalizm ve biraderler tarafında, in, tarafından inşa edilen kaos grupları, kaos grupları kim kimi yok etmek istiyor? Kim kimi yok etmek istiyor? Mesela direkt olarak, direkt olarak hepsinin, hepsinin yularını, iplerini Kemalizm Erdoğan'ın eline vermiş. Erdoğan şu anda bir taraftan bir taraftan C H P ile M H P'yi birbirine e, kızıştırıyor ve e, onların arasında büyük bir çatışma çıkarmak istiyor. Ve aslında e, M H P de e, ulusolcudur. E, yani e, şey de ulusolcudur. E, C H P de farklı düşünmüyorlar. Ama Ümit Özdağ ve e, şeyleri bu Erkete grubu ile tabi biraderlerin talebi ile bu Marmara Vakfı'nın çalışması ile özellikle bir Kürt katliamının çıkabilmesi için şu anda onun için bir çalışma içindeler. Ümit Özdağ ve e, Süleyman Soylu bu işlerin e, başını çekiyor. Tabii ki kalabalıklar yani onlar, e, fakat bunları yine Erdoğan finanse ediyor. Bu peki bu Erdoğan kimdir arkadaşlar? Bakın ben size sadece dün e, Doha'ya gitti. Araplarla beraber bir toplantı yaptı. Araplarla beraber bir toplantı yaptı. Şimdi Araplar bir türlü bir türlü uyanamıyorlar. Uyanamıyorlar. E, çünkü Kemalizmin düşmanlığını, Kemalizmin Kürtlere düşmanlığını Araplar, Arap e, ahmaklar da aynı düşmanlığı yapıyorlar. Ben İran'ı saymıyorum. İran e, şeytan bir topluluktur yani. E, onlardan hiç bahsetmiyorum. Peki Doha'da Erdoğan ne yaptı yani? Erdoğan Doha'da öğrendiklerini dün e, şeyden aldı. E, Onlardan aldığı bilgiyi Rusya'ya iletti. Rusya'ya, yani o toplantının zayıf taraflarını Rusya'ya anlattı yani. Özellikle Orta Doğu'da, Orta Doğu'da Kemalizmin, biraderlerin yani Kürtler üzerine inşa ettikleri e, hadiseleri aylardır sizlere anlatıyorum. Hedef Rojava değildir. Hedef e, Birleşmiş Milletler'de nihai bir sonuç almış, yani Kürt varlığıyla ilgili hedef Kürdistan bölgesidir. Irak Kürdistan'ıdır yani. Evet, Erdoğan'ın e, söylemesi üzerine Sergey e, Shoigu e, hem güvenlik danışmanıdır, Rusya güvenlik danışmanıdır, hem de Erdoğan'ın şey pardon Putin'in özel danışmanıdır. Bugün şeye gönderdi, Irak'a gönderdi yani. Şu anda ben Erdoğan'la ilgili ulusal ve uluslararası tüm fitnelikleri açıkladığım için, yol erken olduğu için, yol erkendir daha, kalkın. Türkiye halklarının tümüne ben Laz kardeşime sesleniyorum. Benim amcamın hanımı Trabzonluydu. Onun için kendinize gelin. Bu fitne ve iblis <clears throat> iblis yok etmek istiyor. Dün uçakta uçakta bana şunu şey yapıyor. Bana atfediyor. Diyor ki efendim diyor, e, FETÖ artığı diyor, e, artıkları diyor, e, çağrıda bulunuyorlar. Evet, çağrıda bulunuyorum. Benim ismimi telaffuz etmek istemiyorlar. Ben halka sesleniyorum. Halka çağrıda bulunuyorum. Bir halk hareketi gerekiyor. Gerekiyor çünkü yok ediyor. Rusya özellikle özellikle hem bölge halklarının hem Kürtlerin ebedi ve ezeli düşmanıdır. Rusya adam olmadı, ıslah olmadı. İnsan olmaya niyeti yoktur yani. Avrupa'daki Avrupa solu ile Rusya solu bir değil. Avrupa solu uzun yıllar Rus solunun dediklerini yaptı, kandırıldı. Ne zaman ki insan haklarıyla ilgili yani hak hukuk manzumesini ele almaya çalışan e, Avrupa o zaman tamamıyla tamamıyla düşman ilan edildi ve İngiltere fitnesi aradan çıkarıldı. Tabii İngiltere e, halkını tenzih ediyorum bu işten. Yani yönetiminden bahsediyorum. Ve e, şu anda ayrı bir e, Avrupa Birliği üzerine de ayrı bir plan, program uyguluyorlar.
Şimdi sadece ve sadece, sadece ve sadece Arapları şu anda kendi saflarına çekmek için, çekmek için her türlü her türlü yolu deneyen Kemalizm, Kemalizm şu anda Rusya silahını e, kullanmaya çalışıyor. Çin silahını kullanmaya çalışıyor. Biiznillah, Allah'ın izniyle bunu da tamamıyla başaramayacak. Her şey Cenab-ı Zülcelal'ın elindedir. Her şey onun izni ve inayetiyle gidecektir. Avrupa insanı, Müslümanı tahlil etmesi lazım. Müslüman Avrupa halklarıyla iletişime geçmesi lazım. Keza yine Amerika yine aynı öyle. Amerika defalarca defalarca yüz yılın içinde bin seferden fazla resmi yazıları var. Hariciyede hepsi Kürtlerden, Kürtleri katletmekten, zulüm etmekten vazgeçin diyorlar. Resmi yazıları var. Bunun neresi kötüdür? Şu anda mazlum Kobani eğer kalkmışsa orada bin bir türlü milleti kendi e, şeyi altına, kanatları altına alma gibi bir çabaları içindeyse, onu da Amerika destekliyorsa bunun neresi kötüdür? Türkiye'ye sesleniyorum. Sizi uyuşturucuya, uyuşturucu müptelası yapan, sizi uyuşturucuyla yok eden, sizi Çin'den getiren aşılarla ondan sonra gencecik on yedi on sekiz yaşında insanların kriz geçirmesine, geçirmesini sağlayan, sizi açlıktan öldüren bu iblisi ortadan kaldırmak için tek bir yol var, tek bir seçim var. Tamamıyla tamamıyla bir halk hareketidir. Onun için Erdoğan Doha'ya gitti de ne kadar Katar şeyhinin dostudur. Katar şeyhi fitne, fesat dün öbür gün Afrin'de, Afrin'de Orta Asya'dan getirip de Kürt toprağında Kürtlerin evlerini, mallarını talan ederek, kadınlarına tecavüz ettirerek ve orada Orta Asya'dan getirdiği katillere ev yapan, prefabrik evler yapan e, Şeyh Elsani, yani kim ona güvenecek? İsrail mi güvenecek? Peki Filistin halkı niye bunların peşindedir? Mazlum bir halktır. Filistin halkının tamamıyla tamamıyla kalkacak çare ile, problemler ile direkt olarak tekrar tekrar e, Avrupa halkı ile e, ondan sonra şey halkı ile iletişime geçecek. Amerikan halkı ile iletişime geçecek. Şu anda biraderlerin inşa ettiği kişilerden birisi Donald Trump'tır.
Trump şu anda Putin'den ayrı değildir. Dün öbür gün gitti, bir sürü nasihatlar yaptı. Ondan sonra Putin'e Putin'e gizli kapılar arkasında Orta Doğu'yu konuştular. Ve Putin çıktı geldi, şu anda Orta Doğu kartını onun elinden alıyor. Trump'ın elinden alıyor Putin. Kimin eliyle? Erdoğan'ın ve buradaki fesat fitne Kürdüm diyen Hakan Fidan'ın ve ortalıkta satlık ondan sonra kişilerin eliyle bu işi yapıyorlar. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, selam ve dua ile selam varız. Rojbaş.